Selam hepinize merhaba. Ya demin YouTube'da yapılmaması gereken şeyler diye bir video gördüm. Ee, yabancı bir kız paylaşmış kendisi. Ben demin travel videolarına bakarken böyle sağ tarafta hani insanlar ellerini alıyorlar, vlog falan çekiyorlar etrafı falan. Ee, bu videoları e, izlerken birdenbire sağ tarafta karşıma çıktı. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Evet, devam edelim. Şimdi e, burada yapılmaması gereken şeyler e, hakkında. Kız bu arada milyon dolarlar falan kazanmış. Geçtiğimiz beş altı yıllık süreç içerisinde internette yapmış olduğu şeyler yüzünden, paylaşımlar yüzünden falan. İşte Instagram'dan YouTube'a paslıyor, YouTube'dan bilmem nereye paslıyor insanları. Diyor ki Instagram'da evet diyor bakın bu diyor. Şimdi bunun videosu YouTube'da diyor. Tamam, YouTube'a gidiyorsun. Şimdi YouTube'da diyor ki videoda evet diyor bakın şu an diyor buraya gideceğiz diyor. Bu görmüş olduğunuz bölgenin diyor fotoğrafları diyor Instagram'da diyor. Hop oradan Instagram'a gidiyor falan. Böyle böyle milleti böyle paslıya paslıya sağ oradan oraya oradan oraya oradan oraya. Ee, kız milyonlarca dolar falan para kazanmış. Şimdi aranızda e, hakikaten işte ben yükselmeliyim, işte para kazanmalıyım, daha çok insan beni izlesin falan diyen bir tayfa varsa onlara seslenmek istiyorum. Bu videoda anlatacağım şeyleri kendisinden öğrendim. Ben de size aktarmaya çalışıyorum. Burada önüme not aldım, okumaya başlayayım. Belki faydası olur e, sizler için de. Şimdi insanların diyor ki kız e, dikkatini çekmek isterken doğru olduğunu sandığınız video görseli videonuza içeriğinizde, içeriğinizle ilgilenmeyenleri çekip izlenmelerinizi ve kazandığınız parayı düşürebilir diyor. Yani e, şimdi siz kalkıp mesela bir şelaleye gittiniz. Arkadaşınızla beraber arkadaşınız şelalenin fotoğrafını çekiyor e, ve bir şelale fotoğrafı. Şimdi o video mu daha çok izlenir, dikkat çeker falan filan, yoksa arkadaşınız yanınızda siz aşağıya atlarken, uçarken böyle fotoğrafınızı çekmiş falan. O mu daha çok dikkat çeker? Evet, şimdi diyebilirsiniz ki ikisi de aynı oranda dikkat çeker. E, ama bir tanesi biraz daha ilginçtir, o biraz daha çok izlenir falan filan. Haklı olabilirsiniz de olmayabilirsiniz de. İşte kız diyor ki bu konuda diyor dikkatli olun diyor. Çünkü içeriğinizin geneli diyor e, eğer diyor gezmeli tozmalıysa ama bir anlık bir görüntü diyor sizin bütün içeriğinizdeki o gezmeli tozmalı olan videoları izleyen Oğuz Sasi gibi insanları, aksiyon istemeyen Oğuz Sasi gibi insanları, sakin görüntü isteyen böyle falan, walking bilmem ne falan isteyen insanları diyor e, bezdirir diyor. Siz kalkıp oraya o fotoğrafı koyarsanız diyor, bütün çekmiş olduğunuz o otuz dakikalık görüntü, kırk dakikalık video diyor, o ormanda gezdim, şelale parkına gittim gezdim. Hepsi diyor heba olur diyor. Dolayısıyla siz diyor Oğuz Sasi gibi insanları çekmezsiniz. Sosi'denim bu arada. Oğuz Sasi gibi insanları çekmezsiniz. Gidersiniz cıkkırı bıkkırı şeyler isteyen tipleri kanalınıza çekersiniz diyor. Doğal olarak da sizin diyor watch time'ınız düşer. Yani izlenme süreniz düşer diyor.
Şimdi ben atlamalı sıçramalı olan bir videoya gitmem şahsen. Ben, ben gitmiyorum. Ben kendi beğenimi size söyleyeyim. Ben gitmiyorum. Ben, onun da değil yani. Ee, ama şöyle güzel bir doğa görüntüsü falan olsa onu seyredebiliyorum mesela. Hoşuma gidiyor. Daha çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi yani benim gibi insanları kaybediyorlar falan filan. Yani videonuzda başarılı olacağınızı e, yani algoritmaya uygun bir şekilde veya insanların isteğine uygun bir şekilde yaklaşayım derken paylaşmış olduğunuz görsel sizin kanalınızı ve videolarınızın izlenmesini ve izlenme sürelerini aşağı çekebilir diyor. Bak çok mantıklıydı bu. Ee, ondan sonra şöyle bir şey demiş. Videoların başına otuz saniyelik uzun intro koyarsanız insanlar videoyu kapar gidermiş. Evet, ben de öyleyim. Şimdi bakıyorum. Sen bana tamam o atlamalı sıçramalı şeyi sundun. Peki diyelim ki ben dikkatimi çekti, girdim oraya. Ulan bekliyorum böyle, yok robotik sesler. Ne oluyor ya? Yok Oğuz Sasi falan yazıyor böyle. Yok işte diyor bilmem ne kanal diyor. İyi sus yani. Direkt video ile başlamak daha mantıklıymış. Direkt video ile ekran görüntüsündeki bölümün e, ekran görüntüsünde ne varsa onunla direkt videoya başlamanın daha mantıklı olduğunu söylüyor. Çünkü o ekran görüntüsü için gelen insanlar daha çok haz duyarlarmış. Çünkü bir videonun ilk e, izlenmesinin devamlılığının getirilmesi ilk otuz saniyesinde belirleniyormuş insan zihnine göre ve YouTube'un algoritmasına göre, artık yapay zekası mı nedir bilmiyorum. E, mühendisler, cartlar, curtlar artık ne yaptılarsa e, genelde ilk otuz saniyede ne olursa oluyor. Çünkü milyarlarca video var kardeşim. Kimse senin e, vıttırı vıttırı videona kalkıp saatlerini e, veremiyor yani. Çok fazla şeye maruz kalıyoruz. Her yerden video al işte. Ben mesela şu an şu videoyu normal koşullarda çekmezdim. Benimle hiç alakası olmayan bir video. Neden? Çünkü benim biliyorsunuz YouTube kanalımın panel mevzusu size asla benim gerçek e, rakamlarımı göstermiyor. iki bin on dört yılında yaşanan partner şirketimle olan e, iki bin on iki iki bin on dört civarındaki bozuldu biliyorsunuz kanalımın ayarları bilmem nelerini falan filan. Dolayısıyla e, ben bu saatten sonra bu dediklerimi yapsam bile, kıçımı bile yırtsam yirmi sene sonra benim en fazla elli bin tane daha abonem olur diye görünür size orada. Şimdi e, mevzu, mevzu burada şu, bir de tabii insanların isteğine de bağlı bir şey. Bu insanlar bunu istiyor mu yani? Hani beni hiç gördünüz mü mesela işte hani bunu gerçekten isterken sürekli büyümek istiyorum falan. Böyle stratejiler bilmem neler falan. Benden geçti. Ben bu videoyu sizin için çekiyorum. Ee, ya da YouTube'da kanal açmak isteyen ama kanalını açarken benim gibi böyle hemen falan takılmaktan ziyade e, benim kanalım da eski olduğu için maalesef o sorunlar yaşandı. E, zaten biliyorsunuz zil mil muhabbetleri de benim kanalımı açtıktan yıllar sonra geldi YouTube'a yani. Bir sürü işler. Abone olan insanlar işte hala geliyorlar. Bak üç gün önceki yayınıma sekiz sene önce sana abone olmuştum nerelerdeydin diye adam yayınıma geliyor yani. Anladınız mı? Hani zil diye bir şey çıktı çünkü hani o şeyde çıktı bu arada.
Şimdi benim gibi bozuk olan kanallar değil dediğim gibi. E, sıfırdan başlayan veya sıfıra yakın dönemlerde olan sizlerden bahsediyorum ben bu videoda. Sizleri ilgilendiriyor. Onun dışında YouTube Shorts ile alakalı ilginç bir tespitte bulunmuş kız. Diyor ki e, YouTube Shorts videolarınız e, için ayrı bir kanal açmamalıymışsınız. Kendisinin söylediğine göre. Bunun sebebi çünkü YouTube yakın zamanda uzun videolarınızı mobil app'le, mobil programda editleyip Shorts'a çeviren bir özellik getirmiş. Bunu yapınca e, Shorts'unuzu e, mobil aplikasyonda görenler direkt kanalınıza yönlendiriliyorlarmış. Yani ben mesela burada YouTube'da şey Shorts çektim ya da YouTube'da benim bir videom var. Kalktım o videoyu burada gördüm, seçtim. Oğlum dedim kes dedim. YouTube Shorts'tan falan filan kes biç dedim. Oraya öyle kes biç derken uçmayalım da e, sus biç gibi oldu. E, kes biç dedik diyelim ki. Ondan sonra oraya böyle attım elli dokuz saniye video, altmış saniye video neyse. O benim YouTube kanalıma gidiyor. Dolayısıyla oradaki o Shorts'u seyreden biri senin kanalına ait olan bir Shorts'u ve ama senin kanalına abone olmayan, bilmeyen bir insan e, senin Shorts'unu seyredince altında altında eğer seni takip etmek istiyorsa direkt takip et butonuna bastığında veya işte senin kanalına giden linke bastığında senin kanalına gidiyor. Ve senin kanalına geldiğinde şu an bu Oğuz Sasi kanalına geliyor. Yani o Shorts videosu onu Oğuz Sasi kanalına getirip abone ettirebiliyor. Ve bu kanaldaki diğer uzun videoları, long video format dediğimiz işte bu videoları seyrettirebiliyor. Yani sana abone kazandırıyor. Ama sen kalkıp ikinci bir kanal açıp böyle bir kanalın dışında sadece Shorts videolarını koyduğun zaman sen o kanalda video olmadığı için o Shortslar sadece orada olduğu için ana kanalına, yani bu kanala insanları yönlendiremiyormuşsun. E, dolayısıyla böyle bir dezavantajı varmış. O yüzden tek bir kanalda devam edin diyor. Sonra diyor ki eskiden on on beş dakika videolar e, önerilirmiş ama artık daha uzun videolar kanalınızın ortalama izlenme zamanını, yani watch time dediğimiz o watch time'ı e, zamanı diyor artırıp diyor düşük gelirli videolarınızı da telafi edip e, daha çok para kazandırırmış. Yani şöyle düşünün, işte Oğuz Sasi beş dakikalık video çekiyor ama takipçileri daha çok istiyor. Normalde Oğuz Sasi on beş dakikalık video çekseydi takipçileri daha çok devam ettirmek için Oğuz Sasi daha çok para kazanacaktı. Ya da Oğuz Sasi bir saatlik yayın yapıyor. İşte bir saatte YouTube diyelim birim veriyor, on, on veriyor diyelim, neyse ne birimse. Ama Oğuz Sasi üç saat yayın yapınca otuz birim veriyor falan. Yani zamanı uzatmak e, her zaman yani watch time'ı, izlenme sürelerini uzatma olasılığını arttırıyor insanların kanalınızdaki falan diyor.
Ondan sonra yani hep para, para odaklı, büyüme odaklı, hırs odaklı falan böyle giden bir kız yani. Ee, videoların sonunda e, yani şunu demiyor. Tabii ki hepimiz para istiyoruz ama şu değil yani. Mesela işte lan mesela o ay bana yüz milyar yattı, tamam mı? E kardeşim bana yüz milyar yattı, daha ne kıçımı yırtacağım? Şurada yatarım uyurum yani. Yok, bu öyle değil. Bu diyor ki yüz milyar mı yattı? beş yüz milyar daha yatsın diyor. Yani nerede duracaksın yani? Hani vardı ya Breaking Bad'de hani Skyler diyordu ya Walter White'a. Yani nerede duracağız? Ne olacak bu işin sonu diyordu. Yani parayı diyor şey yapamadım diyor hani konteynerin içinde. Ee, böyle bir böyle bir hazımsızlık, doyumsuzluk maalesef işte var, bazı insanlarda var. Ee, yani mesela Mercedes almış hala Ferrari almaya çalışıyor. İşte Ferrari almış uçak almaya çalışıyor. Ya uçak almış hala uzay gemisi almaya çalışıyor. Ya bir dur ya, yani alma yani, ne yani, ya öldün mü yani? Ya böyle bazı insanlar böyle aşırı her şeyi istiyorlar. Abi onu da, o da yapayım, onu da yapayım, parçalayayım, hırpalayayım, oh falan filan böyle abi stratejiler yapayım kafamda falan. Onu nasıl kısa zamandan böyle yaparım, nasıl yaparım, nasıl... Bir dur, sakin ol, uyu ya. Yat ya, yatak var içeride. Yat bir ya. Var işte bankanda hesap, beş milyon dolar param var. Bir dur artık ya. Ne bu ya? Git bir pikniğe git ya. Bir top oyna, bir mangal yap ya. Ne ya böyle ya? Yok işte onu öyle yapmalı, bunu böyle. Ya bu, sus ya. Ee, aslında bu videoyu biraz da öyle insanlara ithafen çektim yani. Sinirim bozdu çünkü. Ee, ve ilginç geldi yani. Hani. İlginç de geldi. Şimdi onun dışında iki tane daha şey var. Ee, videolarının e, sonunda diyor iki değil tek öneri videosu koyun ki diyor biri heba olmasın diyor. Hani videolar biterken bir tane şurada video çıkar, bir tane şurada çıkar, bir tane de işte abone olun butonu gibi bir şey çıkar ya. Ben de yok yine gördüğünüz gibi. Bana ne, uğraşmıyorum. Ee, hani tabii kaybediyorum. Para kaybediyorum. Time investment oluyor. Yani zaman zaman verdiğin zaman yatırımı. Şimdi ben şu, şu an bu videoyu çekerken bir yatırım yapıyorum bir yerde tabii. Zaman zamanımı harcıyorum. Bu da bir yatırım olmuş oluyor. Her ne kadar fark etmesem de bir evet time investment oluyor. Yani ne oluyor? Sen bu videoyu izliyorsun. Ben de para kazanacağım. Ee, ben bunu bilmeden yapıyorum. Bunlar bilerek yapıyor. <laughs> İşte aradaki fark o. Mesela o yüzden buraya bir tane daha video koyacak, koyuyor. Buraya bir tane daha koyuyor. Buraya da bir tane koyabiliyorsa koyuyor. Buraya da bilmem ne koyuyor. Hayır. Şimdi benim gibi e, değilseniz, eğer öyle bir insansanız diyor ki iki tane video koymayın diyor. Bir tane koyun, bir tane daha abone. Stratejik düşünün diyor. Sizi en çok e, diğer videolarınızı diyor, diğer videolarınızdaki diyor düşüklükleri e, telafi edebilecek. Yani sıfır noktası var. Bir tane videon eksi üçe düşmüş. Bir tanesi birde. Artı birde.
Sen diyor ki bir video daha çek diyor. O diyor artı sekize fırlasın diyor. Eksi üçün kaybettiğin paranın ve zamanı diyor sana telafi etsin diyor. Stratejik düşün diyor. Yani bir tane video koy diyor. İnsanlar diyor buna tıklasın diyor. Sadece başka da bir e, tıklayacak bir e, butonları olmasın. Başka, yani kafaları karışırsa diyor ona da bakmaz, ona da bakmaz diyor. Kapar gider diyor. O yüzden bir tanesini zorlat onu diyor, tıklat diyor. Ha o mu bitiyor diyor. Bir tane daha koy diyor oraya diyor. Onu da seyretsin diyor. Bir tane daha koy diyor. Sonuna geldim onu da seyretsin diyor. Sürekliliği devam ettirsin diyor falan. İlginç. Ee, önemli olan diyor aldığın ekipman değil içerik. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Hala anlamadılar. Hala anlamadılar. Ve dört bin lira beş bin liralık ışık kullanmıyorum şu an. Decathlon'dan aldığım iki yüz liralık ışığı kullanıyorum şu an. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Ee, anladınız mı yani? Mevzu diyor burada e, sizin diyor e, elli bin liralık D S L R kamera kullanmanıza gerek yok diyor. İşte ne bileyim beş bin liralık webcam almanıza gerek yok diyor. İşte on bin liralık bilmem ne bilmem ne parçaları falan almanıza gerek yok diyor. Ha, bir şey anlatıyor musun diyor. Faydalı mı diyor. Bilmem ne mi diyor. O zaman tamamsın diyor. Tıpkı bu video gibi yani. Önemli olan burada fayda, içerik. Her zaman söyledim size. Ee, dolayısıyla durumlar bunlar. Yani kimse kalkıp hani piksel saymak için bir videoyu izlemiyor yani. Dur şurada ne kadar piksel var. Dur sekiz K seyredeyim. Yani oğuz Sasi'yi sekiz K seyredeyim de işte ne bileyim kaşının ortasında kıl tüyü çıkmış mı ona bakayım. Ona zoom yapayım da onu çekiştireyim de onu öyle Photoshop falan diye ki hangi psycho bilmiyorum böyle de yani. Neyse hadi bay bay görüşürüz. Bu videoda böyleydi. Umarım faydası olur size. Bana olmayacak da.